Ah, geldin mi?
Geldim.
Nasıldı film?
Çok güzeldi, çok beğendim vallahi.
Gümüş, e, Mehmet gelmedi daha. Siz konuştunuz mu?
Yok biz konuşmadık ama gelir birazdan. Gecikeceğim demişti. Tamam, iyi geceler.
Yatıyor musun sen?
Yatacağım, çok yorgunum çünkü, tamam hadi.
Tamam o zaman, iyi geceler.
Ben gideyim artık.
Peki ne diyeceksin Gümüş'e?
Şimdi hiçbir şey söylemeyi düşünmüyorum. Biraz kafamı toparlamam lazım.
Mehmet bak Nihan'a da gitme demişsin. Artık başka sorumlulukların da var. Bir an önce şu şoku atlatıp en kısa zamanda her şeyi Gümüş'le paylaşmalısın, anlıyor musun?
Bunu kolay mı sanıyorsun? O bu kadar çok çocuk isterken karşısına geçip benim bir çocuğum varmış diye nasıl diyebilirim? Böyle bir şey nasıl söyleyebilirim ha? Söyler misin mesela ne diyeyim Gümüş'e? Nasıl söylememi istersin? Bunun bir yolu yok işte kaptan. Of. Uyumamış beni bekliyordur şimdi. Onu daha fazla tedirgin etmeye hakkım yok. Neyse, hadi yarın görüşürüz.
Tamam Mehmet. Bana ihtiyacın olursa ararsın, tamam?
Tamam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Oğlum, bu saatte nereden geliyorsun? Gümüş bütün gece seni bekledi.
İyi geceler anne.
Tamam öyle olsun çocuğum. Sonra konuşacağız seninle.
Özür dilerim karıcığım. Gümüş, banyoda mısın? Allah'ım ya.
Tam yüreğin acıyıp ağlamaya başlıyorsun. Sonra başka bir şey oluyor. Kahkaha atmaya başlıyorsun. Vallahi son zamanlarda hiçbir filmden bu kadar etkilenmedim. Aynı eski Türk filmleri gibi. O kadar samimi ki.
Sen böyle anlatınca çok merak ettim. Bir gün biz de gidelim babacığım.
Olur kızım, gidelim.
Hele oynayan küçük çocuk var ya, Allah'ım nasıl tatlı bir şey. İnsanın yanaklarını ısırası geliyor. Zaten en çok o baba oğul sahneleri ağlatıyor.
Günaydın.
Filmi anlatıyordum. Çok şey kaçırdınız Mehmet Bey.
Dede, ben erken çıkacağım. Size afiyet olsun.
Nereye oğlum? Bir çay içseydin de biz de yüzünü görseydik bari.
Sağ olun dede ama gitmem gerek.
Mehmet, gitmeden bir konuşalım seninle.
Tabii.
Ne oluyor kızım?
Bilmem.
Allah Allah.